Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir maden, bulut madenciliğiyle karşınızdayım. Burada da ücretsiz bir şekilde Bitcoin kazıyoruz arkadaşlar. Kazımlarınızı yapabilirsiniz. Ondan sonra yatırımlı kazımlar var arkadaşlar. Ha, yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Ke- Hızınıza göre kazım yapıyor. Onu da size göstereyim buradan hemen. Güç dükkanına tıklıyoruz. Hemen açılsın. İşte burada fiyatları yazıyor arkadaşlar. Burada Bitcoin'le de <clears throat> alınabiliyor. Burada da alırsanız bu hızlarda kazımınızı yapabiliyorsunuz. Buradan geri gösterge paneline gelelim. yüz otuz T L olduğunda çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki üç gündür kazıyorum, dokuz T L'm oldu. Hani güzel bir uygulama. Çekim olan arkadaşlar da var. Daha ben çekim yapmadım, yeni başladım. Size de tanıtmak istedim. Hani çekim yapanlar da var. Yatırımsız bir şekilde hani kazım yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani internet falan yemiyor. Uygulamayı açık tutmanıza da gerek yok. Kendi yirmi dört saat çalışıyor zaten. Bir kere çalıştırdığınızda zaten sürekli çalışıyor. Hiç bir daha start'ta çalıştırmanıza gerek yok. Sürekli çalışıyor. Süresiz bir şekilde. İşte yüz otuz T L olunca satacağız. Ondan sonra Bitcoin hesabına aktaracaksınız arkadaşlar. Oradan da satacaksınız. Ben çekim yaptığım zaman yine videosunu çekerim. Yatırımsız bir şekilde ben kazmaya devam ediyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yaptığınız bu bir şey yok zaten bu uygulamada. Kendi kendine çalışıyor zaten. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.